Merhabalar, Galat-ı meşhur kelimelere yani halk dilinde yaygınlaşmış olan doğru bilinen yanlış kelimeler konusunda sizlere aydınlatmaya bu videomuzda da devam ediyoruz efendim. Bugünkü ilk kelimemiz pardesü. Sıklıkla pardesü olarak kullanıyoruz. Lakin bu kelime yani Fransızcadan dilimize geçmiş olan kelimenin doğrusu pardösüdür. Tam da zamanı biliyor musunuz? Keşke bu sağlık konusunda evlerimize kalmak zorunda kalmasaydık, koronavirüsüyle mücadele etmeseydik de pardösülerimizi giyip sokaklarda salına salına gezseydik ama o günlerde gelecektir diye umut ediyoruz. Ve bir başka kelimemiz ise ünvan. Biz ünvan olarak sıklıkla kullanıyoruz. Lakin bu kelimenin doğrusu da unvandır. Ve bir başka kelimeye geçelim hemen vakit kaybetmeden. Acenta. Sıklıkla acenta olarak kullanıyoruz. Hatta ne yazık ki bu sektörde varlık gösteren iş insanları da acenta olarak kullanıyorlar ama gerçeği acentedir. Doğrusu acentedir. Belirtmek isteriz. Ve bir başka kelimeye geçelim. Döküman diyoruz. Ancak doğrusu doküman. Ve son olarak da belirtmekte fayda var. Çünkü yine çok sıklıkla kullandığımız kelimelerden bir tanesi. Hakikaten öyle, hakikaten böyle, hakikaten şöyle diyoruz değil mi? Ama demememiz lazım. Çünkü yanlış. Doğrusu hakikaten. Ve bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.